Koç burcu hoş geldin canım benim. İnşallah iyisin. Yes yeni bir enerjiyle geldim. Hep yeni mi dersin, yes yeni mi dersin işte. Hadi bakalım. Aman aman bir bakalım. Aman sıçrayışlar güzel. Tıkır tıkır fıkır fıkır kısmetlerin. E bakıyorum. Birine çifte kumrular gibi oluyorsun. Aman bu ne samimiyet, dikkat et. E, hemen dalma canım benim. Aslını astarını bir şeylerin öğrenmeden hemen hareket etmeye çalışma. Hemen ısınma, hemen kaynama, hemen bir alevlenme, hemen bir ateşlenme. Bir dinle, bir bak, bir anla. Neyse. Senin alt tabanda bak şurada bir kalp var. Kalbin üzerine oturmuşsun. Kocaman da bir mum yakmışsın. Yani bu aşka davet, bu mutluluğa davet, bu aydınlanmaya davet bir yoldan geçiyor. Yani kalp enerjisi tabii kalpte yatan bir takım gizli saklı özel duyguları da içerir. Yani gizli saklı deyince hemen akla başka şey gelmesin. Senin belki e, gönlünde çocuğun olması vardır. Senin belki araba vardır. Ne bileyim işte. E, artık bununla ilgili mum yakılmış, süreç başlamış demektir. Kalpte silinen bir enerji var. Çok zaten seninle değilmiş gibi. Sen de silip atmışsın. Umrunda değil. Taş üstüne taş koyuyorsun. Çatılı bir ev kurmuşsun. Beraber e, birliktelik demek. Beraber olmak demek. Ondan sonra belki arkadaşınla ayrı eve çıkmayı düşünüyorsun. Artık kız kıza erkek erkeğe her neyse. Ee, ya da bir iş yeri açılacak da böyle bir çatı oluşturmuşsunuz. Ortak bir projeniz var. Kardeşler arası ben bir sıkıntı gördüm. Ya da çok işte konuşuyorduk, ediyorduk. Geliyorduk birbirimize gidiyorduk. E fazla gezen ayak bilmem ne getirir. Çok muhabbet tez ayrılık getirir. Bak şurada ben göstereyim de sana. Görüyor musun? Herkes bir yaka paça olmuş. Herkes birbirine bir haşlıyor. E ne olmuş bunlara? Araya kesin maddi bir sorun girmiş olur, olabilir de aşağıda çünkü bir altına dair bir görüntü var da parasal bir sorundur yani. Başka ne olacak? Bir hak hukuk bir şeydir yani. Ee, sen haklısın ben haklıyım davasıdır belki de.
Neyse, dikkat et bazı durumlara. Çok böyle bir patlama, çok bir böyle tepki verme. Olan olduğu gibi kalsın. Sen tepki verdin diye bazı şeyler değişmez. Ee, ve bakıyorum sen balığını yakalamışsın. Çoktan tutmuşsun balığını kısmetine. Sen farklı bir Y A olan, Y A A E B D olan bir yere yolculuğa çıkmışsın artık. Bir bilinmezlik değil aslında. Bildiğin, çok ısrar ettiğin bir yolda ilerlemeye de devam ediyorsun. O kısmetin de canlı elinde bak. Şurada kaçırmamaya çalışıyorsun, tutmaya çalışıyorsun. Oynak bir kısmet. Fıkır fıkır. Bu tarafa bir olta atmışsın, ta nereye gelmiş. Birine haber veriyorsun, birine iletişim başlatıyorsun. Bir yerle ya da. Öncesinde sisli bir takım durumlar varken sonrasında bak o bulutlar kaybolmuş. Kim ne istiyorsa akıllıca, fikirlice söyleyecek canım. İşte tutulan bir şey yok. Yani ben dedim, o şunu demedi. O dedi, ben demedim falan. Basiretsizlik de yok. İyi maşallah önünde açılmış bulutlar da etrafından yavaş yavaş. Yani bir parçalı bulutlu durumun varsa bulutlarını sen de görüyorsun. Üst üste üst üste yığılmış. Ama beyaz olması güzel. Mutluluk verici habere de işaret aynı zamanda. Ee, artık sisli durumlar geçmiş. Her yerde mum çıkıyor. Bakar mısın şuna? Sen geliyorsun mum. Orada yanmış zaten. Burada bir araba satılacak olabilir. Arabanın ucunda bir şey var. Musluk var. Bir arabadan bir bak tekerleği de var. Maldan, mülkten bir şeyden para gelecek gibi görünüyor canım. Bu aralar size akıl fikir veren çok. Arkanızdan görüyorum. Şurada arkanızdan bir şeyler fısıldıyorlar kulağınıza. Sen kendi bildiğini yap. Ee, sen kendi bildiğini yap. Belki sağlığın konusunda yani. Her insan kendi doktoru olur biraz. O bana iyi geldi şunu yap, bu bana iyi geldi. Olmaz işte. dokuz yüz otuz üç. Yol ayrımları. Y'ler de fazla. Nereden görüyoruz? Y. Senin isminde S, onun isminde E harfi varsa böyle bir yol ayrımı yaşanmış ama sonrasında tekrardan burada bir yol tekrar birleşmiş. beş rakamı gibi elli bir, bura üç gibi.
Maddi rakamlar, maddi durumlar gündeminizde. Alacak, verecek, satacak, iş, kariyer, para, biraz para, para, biraz para düşüneceksiniz. Çok fazla lüksör derler ya işte, lüks harcamaları birazcık kısmanız gerekiyor. Koç burcu niye bu kadar açıldın ben onu anlayamadım. Yani bir çiçekten de yaz gelmez canım benim. Orada evet mumun yandı, çok güzel. Evet bir ilişkiye başladın ya da bir şeyleri hazır hissettin ya da seni yükselttiler diye hemen dur bir, dur bir can. Sonra kullanması zor oluyor bazı şeyler. Onun için sen şu yıldız ışığını tut. Yani orada yıldızın var zaten. Eksiğin fazla bir şeyin yok. Her şey tas tamam sende. Çok abartmana gerek yok. Belki de hane içinde bir şeyler alınıp satılacak. Çoluğunuz çocuğunuz için çocukların masrafı olabilir. Ona bir şey diyemem ama çok böyle açıldıysan da bir dur yani. Ya da işte bir iş başlatacaksın. İş yeri açacaksın. Aman şunu da alayım, şunu da satarım, şunu da şöyle. Bir dur hele bir bak. Gidişata bir bak. Abanma hemen. Dereyi görmeden paçaları sıvama. Elinde bulduğun bir şeye iki üç kişi talip çıkıyor. Bir şey mi satacaksın da böyle birileri gelip almaya çalışacak. Ev, araba. Yine öyle hissettim ama başka bir şey de olabilir. Ya burada kutlamalar var. Burada öyle güzel dualar yapılıyor ki herkes diz çökmüş. Ellerini yukarı birleştirip şükürler olsun şeklinde hani bir tarz vardır ya. Yani bizim inancımıza göre öyle yapılmaz. El açılır da hani eller birbirine bağlanır, yukarı kaldırılır. Şükürler var, kutlamalar var. Çocuk dünyaya gelecek, belki onu kutlayacaksınız. Belki bir iş projesi, belki aşk projeniz, artık her şey bir yere gidiyor ama sizi mutlu ettiği için de kutlama görünüyor. Evet, böyle öyleyken de böyle çıktı size. İnşallah gönlünüze göre olsun canım her şey. Yorumlarda buluşuyoruz. Yorumları eksik etmiyorsunuz inşallah. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.